Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi kim izliyorsa onun huzurunda da açıyorum. Yani videoyu gördüğünüz andan itibaren, açtığınız andan itibaren bu fal sizindir güzel izleyicilerim. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Dileğiniz olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim. Ne var ne yok anlatıyorum arkadaşlar. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz dostlarım. Bildirimleri kaçırmamış olursunuz. Neyse haliniz o çıksın yorumu diliyorum. Sizden ricam dileğinizi tutun. <clears throat> Başlıyorum dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ailenizle beraber çok güzel yeni yeni sayfalar açıyorsunuz. Yani ailecek sıkıntı ettiğiniz, dert ettiğiniz şeyler gidiyor inşallah nasipse. Dediğim gibi yepyeni sayfalar açıyorsunuz ve bunu ailecek açıyorsunuz. Ailecek mutlu mesut günler sizi bekliyor dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Gözyaşınızı silecek burada bir karşı cins geliyor. Ağlamalarınızı silecek burada bir karşı cins geliyor arkadaşlar. <coughs> Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, böyle bir yüksek bir binalı bir yere gideceksiniz bir görüşme için arkadaşlar. Böyle bir plaza tarzı böyle büyük binalar olur ya. Böyle bir tarz bir binaya gidiyorsunuz bir görüşme. Orada çok güzel bir kısmet yakalayacaksınız arkadaşlar. Siz olursunuz, aile içinden biri olur. Dediğim gibi çok güzel bir kısmet yakalıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Önemli olan hayırlısını tabii ki dilemek. Yani yakaladığımı da bırakmamak gerekiyor, tutmak gerekiyor. Siz çok fazla negatif enerji düşünüyorsunuz ama bunlardan bir an önce uzak durmanız lazım. Bu negatif enerji sizi çok yoruyor arkadaşlar. <clears throat> Onu söyleyeyim, bayağı böyle bir yoruyor sizi bu negatif enerjiler. Onu söyleyeyim size. Yani yavaş yavaş emin adımlarla hedefinize ulaşacaksınız ama dediğim gibi bu negatif enerjileri silerseniz ulaşacaksınız. Bu da çok sivri dilli bir adam var. Bu adam o kadar çok konuşuyor, o kadar çok konuşuyor ki böyle bir sivri dilli. Bunun ağzını kapatacaksınız. <clears throat> Hani bir değil, iki değil bir şey dememişsiniz ama artık dediğim gibi onun ağzını kapatıyorsunuz yani, onu söyleyeyim size. Beklenmedik bir zamanda arkadaşlar şansınız da bahtınız da yükseliyor. Yani bir anda böyle bir <clears throat> enerjiniz kötüyken, <clears throat> böyle bir kötü düşünürken hiçbir şey olmuyor, hayatımda hiçbir şey iyi gitmiyor derken bir anda böyle bir şansınız artacak. Siz bile şaşıracaksınız.
Şöyle söyleyeyim, bereketli bir kazanca girişiyorsunuz. Yakın bir zamanda bayağı böyle bir kar elde edeceğiniz çok güzel bir işe girişiyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ruhen, bedenen, ruhen, fiziken çok yorulmuşsunuz. Bu dönem yorgun bir döneminiz. Yoruluyorsunuz ama mükafatını da alacaksınız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Şuradaki adamı görüyor musunuz? Bakın nasıl şaşalı böyle iri yapılı bir adam çıkmış. Böyle kral gibi çıkmış. Karşınıza bir adam çıkıyor. Sizi maddi, manevi, iş, aşk her konuda kurtarıyor yani. Öyle bir şans. Bunlardan hepsi gelebilir aynı anda. Öyle böyle kral gibi bir adam çıkmış yani. Etrafı kanatlarla, güvercinlerle çevrili. Çok güzel çıkmış ama hadi hayırlısı arkadaşlar. Ailenize çok destek oluyorsunuz. Onlar da size destek oluyor. Ailenize çok güzel bir haberiniz var. Yani bu olay sizi ve ailenizi çok sevindirecek. Öyle söyleyeyim size. Şu an biraz durgunluk var hayatınızda ama hareketli bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Biraz yorulacaksınız ama sonunda da başaracaksınız. Şöyle söyleyeyim, burada zorla güzellik olmaz. <clears throat> Birini biriyle böyle bir evlendirmeye çalışacaklar. Ve bunlara arkadaşlar size şahit oluyorsunuz ve izin vermeyeceksiniz. Yani göreceksiniz. Yanınızda olacak çünkü. İzin vermeyeceksiniz. Sizin sayenizde o kişi kurtulacak. Sizin şöyle söyleyeyim, güçlü bir düşmanınız var. Ama siz onu yeneceksiniz. Yani o güçlü düşmanınızı ne yapıp ne edip yeneceksiniz. Onu söyleyeyim size. Çevrenizde sizi çekemeyen çok kişi var. Fırsatçı. Sizi kötülemeye çalışıyorlar. Bir şeyler alıp koparmaya çalışıyorlar. Sizinle yakından ilgileniyorlarmış gibi yapıyorlar ama tam tersi. Böyle kişilere dikkat edin. Şöyle söyleyeyim, bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, sizinle çok yakından ilgilenen bir karşı cins çıkıyor karşınıza. Yani insan anlamaz mı? Bu niye benimle acaba ilgileniyor? Hayırdır, derdi ne yani? Ya anlıyorsunuz ve anlayacaksınız da yakın bir zamanda böyle biri dediğim gibi karşınıza çıkacak. Hayatınızdan birini itikliyorsunuz, gönderiyorsunuz. İstemiyorum artık bunu. Bana gitgide zarar veriyor. İstemiyorum, çıkarıyorum diyorsunuz. Aileden biriyle küstünüz mü? Barışıyorsunuz. Ailenizden biriyle küsmüşsünüz, barışıyorsunuz. Çok böyle iç içe olduğunuz bir arkadaşınız var. O kadar çok samimisiniz ki. Her şeyinizi böyle incini cincini <clears throat> her şeyinizi böyle birbirinize anlatıyorsunuz yani onu söyleyeyim size. Ama benden size tavsiye anlatmayın. Aranız bozulacak yakın bir zamanda.
Şöyle söyleyeyim. Siz aklınızdaki kişiyle <clears throat> burada oturmuş sarılıyorsunuz, böyle bir mehtaba karşı bir duruşunuz var. Yani böyle bir deniz var önünüzde, bir bank var. Bankta oturmuş denizi seyrediyorsunuz beraber. Sımsıkı da sarılmışsınız. Yani artık ayrılmak yok. Onu söyleyeyim, barış var. Ve bir daha da inşallah <clears throat> ayrılmazsınız. <clears throat> Çok güzel gelişmeler çıkmış ama onu söyleyeyim. Yani sevenler görüyorum barışıyor. Sevmeyenler aramıyor, sormuyor. Yani birisi zaten barışmak için çaba sarf etmiyorsa ondan bir hayır gelmez zaten arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Hiç siz de uğraşmayın. Size karşı hisleri yoğun olan bir karşı cins var. Ama içinde saklı, kalbinde saklı. Söyleyemiyor. Hisleri o kadar yoğun yani. Ama size söyleyecek. Yani biraz zamanı var. <clears throat> Onu diyeyim ama söyleyecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada size ne göstereceğim. Kardeşiniz burada, siz buradasınız. Orada da büyük bir güvercin var. Paçasından tutmuşsunuz. Yani kardeşinizle beraber çok güzel bir iş yapacaksınız. Beraber o kuşun paçasından tutup güçlerinizi birleştirip çok güzel paralar kazanacaksınız. Kardeşlerinizden biriyle bu işi yapıyorsunuz. Çok güzel çıkmış. Hadi hayırlısı bakalım. Tam da evinizin çatısının üstünde büyük bir güneş var. Bayağı büyük bir güneş. Tam evinizin üstünde duruyor. Yani sizi aydınlatıyor. Sizi ve sevdiklerinizle beraber aydınlatıyor. Yani aile yaşantınızdaki sıkıntılar sona erecek ama zamanı var. Huzurlu günler bekliyor. Siz merak etmeyin. Siz iki kişiyle alakalı bir şey düşünüyorsunuz. Yani bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz iki kişiyle alakalı. Ve öğreneceksiniz. Yani bilmiyorum ne öğrenmek istiyorsunuz ama öğreniyorsunuz. Biri için heba olmuşsunuz arkadaşlar. Kendinizi o kadar çok yormuşsunuz ki. Uğraşmışsınız, koşmuşsunuz, çalışmış, çabalamışsınız. Yok bir şey yok yani. Heba etmişsiniz kendinizi. Kimse için değmez arkadaşlar. Kimse dört dörtlük değil ki. Bulunmaz Hint kumaşı da değil yani. O yüzden <clears throat> hep diyorum kimse için kendinizi bu kadar çok heba edip yormayın arkadaşlar. Gerçekten değmez yani kimse için. Şöyle söyleyeyim bakın Nisan ayının sonundayız. 2023 yılındayız. Mayıs ayında büyük bir tartışma yaşayacaksınız siz biriyle. O kadar büyük bir tartışma olacak ki çok şaşıracaksınız. Bayağı büyük bir tartışma olacak. Siz yine de temkinli olun, ben size söyleyeyim yani. Sık sık bir ortama gidiyor musunuz? Artık o ortama gitmeyeceksiniz. Yani sık sık gittiğiniz bir ortama dediğim gibi artık gitmiyorsunuz. Birinin seviyesine düşmek istemiyorsunuz. Onun seviyesine düşersen ben de onun gibi olurum. İş yerinde biri. Kimsenin seviyesine düşmeyin. Ha, işinizi gücünüzü yapın. Gerisini hiç tınlamayın. Kim ne yapıyorsa yapsın dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bazı eleştiriler gelecek kulağınıza. Hiç tınlamayın arkadaşlar. Şimdi herkes birbirinin arkasından konuşuyor, eleştirisini yapıyor. Ben hayatta dedikodu yapmam dediğiniz kişiden aslında korkacaksın. Onlar yapıyor yani. Gözlerinizi yumun, bırakın. Sevinen insanı her zaman kıskanırlar. Başarılı insanı her zaman kıskanırlar. Size başarılı olduğunuz için <laughs> göze geliyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin size olan duyguları çok temiz, biliyor musunuz? Bayağı böyle bir temiz. Gerçek sizi seviyor yani, yalancı değil. <clears throat> Gerçekten şu an hayatınızdaki kişi sevginiz, nişanınız, eşiniz olur. Ayrıldığınız kişi evet barış var. Gerçek bir duygusu var size karşı. Gerçek bir hissiyatı var. Gerçekten sizi seviyor yani, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz kendinize bir şey alacaksınız böyle aktardan, böyle mideyle ilgili sıkıntınız var, ağrılarınız var bilmiyorum ama böyle bitkisel bir şeyler alacaksınız kendinize. Ama iyi düşünün, <clears throat> iyi taşının. Bayağı böyle bir araştırıp da alın. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, düşündüğünüz biri tam tersi çıkacak. Yani siz o kişiyi böyle gerçekten aa ne kadar iyi biri derken ters çıkacak. Yanılabiliyoruz arkadaşlar, bilemiyoruz ki. Güveniyoruz diyoruz, güvenmiyoruz. Tam tersi çıkıyor. Hepimizin yanılma ihtimali var. O yüzden üzülmeyin yani. Büyük bir para gelecekse arkadaşlar. Yani bu parayı ihtiyacınıza göre dağıtacaksınız. Borcunuza, harcınızı, sevdiklerinize mi? Ama bir para var yani, onu diyeyim size. Siz bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçeceksiniz. Böyle bir değişiklik yapacaksınız hayatınızda. Bu size iyi gelecek. Sevdiğiniz bir kişi sizi kıracak yakın bir zamanda bile. Onun sözüne çok alınacaksınız. <clears throat> Ama sonra sizden özür dileyecek. Çünkü neden? Sizi kaybetmek istemiyor. O yüzden gelip özür dileyecek sizden. Bu kişi çünkü size o kadar çok iyilik yapmış ki siz de ona birbirinize çok iyilik yapmışsınız. O yüzden barışıyorsunuz. Kısa sürüyor ayrılık. Evli çiftlere sesleniyorum. Biraz böyle bir sıkıntı var evin içinde. Eşinizle mi, çocuklarınızla mı, eşinizin ailesiyle, kendi ailenizle mi sıkıntını var? Bu sıkıntı gidecek ama çok kafaya takmışsınız. Elde değil tabii ki, insan takar, niye takmasın ki? Düşünsene ailemle konuşmuyorum. Tabii insanın aklına gelir, gelmez olur mu? Ama bunu düzelteceksiniz. Büyümeden düzelteceksiniz. Merak etmeyin siz. Şöyle söyleyeyim, çok geniş bir kitleye sahip olacaksınız siz. İş bağlantılarınız var burada. Yani erkek izleyicilerim, bayan izleyicilerim, şöyle söyleyeyim, bayağı böyle bir iş alabilirsiniz. Yani bir anda böyle bir iş konusunda patlayabilirsiniz yani, öyle diyeyim size. <coughs> Burada iki tane kadın böyle bir kafa kafaya vermiş. Sizinle alakalı çok güzel bir plan yapıyor. Yani artık bilmiyorum ne planı ama iki kadın dediğim gibi <clears throat> kafa kafaya vermiş. Sizinle alakalı çok güzel bir plan yapacak ve bunu size de gelip söyleyecek yani. Öyle güzel bir plan. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Evet. Yeni bir başlangıç var hayatınızda. İş olur, aşk olur, para olur. Yani hayatınızda dediğim gibi çok güzel yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Dileklerinizle alakalı iki fırsat var. İki tane fırsat ayağınıza kadar geliyor dostlarım. Arkadaşlar size çok güzel bir ışık tutuluyor. Dileğinizle alakalı çok güzel bir ışık tutuluyor. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim, büyük bir işe girişeceksiniz siz. İş arayan izleyicilerime sesleniyorum. Siz çok büyük bir iş alıyorsunuz. Dediğim gibi büyük bir işe girişiyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. İşe girmek isteyen herkes işe girer. Birinin böyle bir baskısına şahit oluyorsunuz. Bu kişi böyle bir size baskı uyguluyor. Gel işte şuraya gidelim, buraya gidelim, şu işi yapalım, böyle böyle. Kimsenin baskısına maruz kalmayın. Kim ne yapıyorsa kendi yapsın. Siz istemedikten sonra hiç tınlamayın arkadaşlar. Siz uzun bir yolculuk yapacaksınız. Şu an böyle bir para ayarlayacaksınız galiba. Çünkü uzun bir yolculuk olacağı için bayağı para gidecek ve gideceksiniz de. Aklında hiç böyle <coughs> aşk maşk yok derken kalbinizi böyle bir kapatmışsınız. Kalbini kapatanlara sesleniyorum. Bir anda böyle bir aşk göreceksiniz hayatınızda. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Bir anda olacak, siz bile şaşıracaksınız. Şöyle söyleyeyim, eleştirileri duymazdan gelin. Hedefinizin üzerine yürüyün. Çok büyük bir başarı elde edeceksiniz siz. Yani olumlu enerjileri alın, olumsuzları hiç tınlamayın. Size çok böyle bir beğeni dolu bakışlar görüyorum biliyor musunuz? <coughs> O kadar çok göz var ki sizde. Hepsi böyle sizi beğeniyor. Ne kadar iyi, ne kadar çalışkan, işte şöyle, işte böyle. Yani böyle bir etrafa <clears throat> enerji yayıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Artık bir harekete geçeceksiniz. Yani bir şey için böyle bir çok beklemişsiniz. <clears throat> Ama artık böyle bir harekete geçiyorsunuz. Beklemiyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar gelip sizin gönlünüzü alıyor biri. Biri sizin kalbinizi çok kırmış. Dediğim gibi geliyor ve sizin gönlünüzü alıyor. Yakın bir zamanda alıyor hem de. Yakın arkadaşlarınızın derdi çok var. Yani herkesin derdi var. Bu sizi üzüyor, çok üzüyor. Ama şunu söyleyeyim, bu lafımı unutmayın. Sürekli birisi her gün dert yanıyor, işte şöyle işte böyle, onlardan uzak durun. Onlar size kötü enerji verir, iyi enerji veremez. Bu sefer size çökmüş olursunuz. Şöyle söyleyeyim, biraz hüsnü kuruntu yapıyorsunuz bazı şeyleri. Ve bundan dolayı da kendi huzurunuzu kaçırıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Hüsnü kuruntu yaparsanız huzurunuz gerçekten kaçar. Hep güzel şeyler düşünün, iyi şeyler düşünün ki iyi şeyler sizi bulsun.
Siz arkadaşlar 5 ay içerisinde büyük bir maddi, manevi, çok güzel böyle bir değer kazanacaksınız. Hem maddi hem manevi. Şöyle söyleyeyim, burada bir bayan var. Çok fazla aşırı güvensizlik problemi yaşıyor. Geçmişte ağzı çok yandığı için erkeklerden dolayı. Her erkeği söylemiyorum. Tenzih ederek söylüyorum. Onu söyleyeyim. Bazı erkekler onu çok yorduğu için şimdi de yorulurum diye hayatına kimseyi sokmak istemiyor. <laughs> Yani aşırı güvensizlik problemi var. <clears throat> Yani onu da anlıyorum. Çok geçmişte sıkıntı yaşamış, yine öyle olur diye korkuyor. Ama beş parmağın beşi bir değil, değil mi? Aynı değil yani. Herkesin huyu aynı değil. O yüzden kalbinizi kapatmayın. Onu söyleyeyim size. Hayatınızla ilgili çok güzel bir kaynak bulacaksınız. <clears throat> Bu kaynak sizin başarınızı elde edecek bir kaynak olacak. Öyle güzel bir kaynak buluyorsunuz. İsminde, soy isminde Kastamonu'nun K'si, Sivas, Ordu, Diyarbakır, Edirne bu harflerden biri. Sizi arayacak, sizinle iletişime geçecek ve size birçok şeyler anlatacak. Kalbinizi kazanacak, onu söyleyeyim size. Dediğim gibi kalbinizi kazanmak için <clears throat> bu kişi elinden gelen her şeyi yapacak. Yani yeni bir başlangıç var. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara seslenin. Bu çevrenizden biri ama biliyor musunuz? Yani kalbinizi kazanmak için elinden geleni yapıyor ve yapacak da. Ve siz ona bir şans vereceksiniz yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, pırıl pırıl parlayacaksınız. Elinizde kocaman bir fener var. Böyle bir feneri almışsınız. Kendi yolumu kendim çizeceğim, yoluma devam edeceğim diyorsunuz. Çok güzel bir burada bir fener var arkadaşlar. Yani kimseye minnet etmiyorsunuz. Ben ne demişler, tırnağın varsa kendi başını kaşı derler ya, o misali. Kimseyi tanımayacağım. Bazılarına minnet ettim. İyilik yaptılar ama hep konuştular arkamdan. İşte ben ona onu yaptım, şunu yaptım, para verdim, işte şöyle iyilik yaptım. İyilik söylenilmez. Gören, duyan, bilen var zaten. İyilik yap, deniz at derler ya, o misali. Ama bunlar öyle yapmamış. O yüzden artık kimseden iyilik milik bir şey istemiyorsunuz. Siz de haklısınız. Burada buğday tenli, uzun boylu bir erkekle tanışacaksınız. Bu erkek size işle alakalı <clears throat> bir başlangıç yapacak bir erkek. Buğday tenli, uzun boylu, öyle diyeyim size. Yolunuz açık, kapalı değil, ufak tefek böyle kapalı yollar var. Ama yolunuz açık arkadaşlar. Yollarınızı kendiniz çalışarak, çabalayarak aşacaksınız. Şöyle söyleyeyim, biri yola çıkmış, sizin yanınıza geliyor. Yani o kadar özlemiş ki sizi. Dediğim gibi yola çıkmış, koşarak sizin yanınıza geliyor. Yakın bir zamanda yüzünüz gülüyor çünkü onu göreceksiniz.
Çok böyle dikkatlisiniz, beceriklisiniz, yaratıcısınız. Gerçekten bu mutlu bir özellik, yani güzel bir özelliğiniz var. Bunu mutlaka değerlendirmeniz lazım, kaçırmayın. Sizi çok böyle bir sevinecek, duyacaklarınıza hazır olun bir haber var. Bomba bir haber. Karşı cinsten geliyor ama çok sevineceksiniz. Kim sevinmez ki güzel bir teklife dostlarım. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerim karşılığını vermiş olur. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.